Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Amili Birgivi dersimize başlıyoruz. Konumuz amili kıyasi. Dün amili kıyasilerden fiili okumuştuk. Biz dedik amili kıyasiler, amili kıyasi 9 tanedirler. Birisi fiil, fiil hem raf yapar hem nasip yapar dedik. Evet, onları anlatmıştık. Birincisi fiil, ikinci amile geçiyoruz. Ve thani, ikinci amil ise ismül faili, ismu fail de evet amili kıyasilerdendir. Aynen o da fiil gibi, değil mi? O da fiil gibi yarfa'u ve yansibu yapıyor. Yani fiili normal. O da fiil gibi raf yapar, nasip yapar. Evet. Fehuve, bu ismi fail, ya'melu amel yapar. Amele fi'lihi, evet fiilin amelini yapar. El ma'lumi, ma'lum bina-i ma'lum, fiilinin bina-i ma'lumun amelini yapar. Yani bina-i ma'lumun evet amelini yapıyor. Fehuve, bu ismu fail, ya'melu amel eder. Amele fi'lihi, fiilinin ameli hangi fiil? El ma'lumi, evet malum olan bina-i meçhul var, bina-i malum var. Bu bina-i malum fiilinin amelini yapar. Evet. Nahu misalı kullu hasudin muhrikun haseduhu amelehu. Değil mi? Bak burada muhrikun ismu faildir. Fiilin amelini yapmıştır. Haseduhu onun faili olmuş. Amelehu onun mef'uluhu mudafu ileyhi. Bak burada fiilimiz yani ismu failimiz fiilin amelini yapmış. Aynı fiil nasıl evet failini rafa mef'ulü nasip yapıyordu. Aynen ismu fail de fiil gibi failini rafa mef'ulünü nasip yapıyor. Nasıl yapmış da burada. Ve thalisu, üçüncü amil ise amil kıyasilerden ismül mef'uli, ismu mef'uldür. İsmu mef'ul de fiilin amelini yapar. Yani fiili binay meçhul. İsmu faal fiili binay ma'lumun amelini yapar. Bu da fiili binay meçhulun meçhul evet amelini yapar. Ve thalisu, üçüncü amil kıyasilerden ismül mef'ulu, ismül mef'uli, ismu mef'uldir. Fehuve, bu ismu mef'ul ya'melu amel yapar. Amele fi'lihi el mechuli. Evet, fiilin amelini yapar. Hangi fiil? Meçhul olan fiil. Değil mi? Meçhul olan fiilin amelini yapar. Nahu kullu taibin makbulun tevbetuhu.
Evet. Kullu taibin yani bütün tövbe edenler, evet, makbulun kabul olunur. Tevbetuhu tevbeleri kabul olunur. Bak burada evet kullu mübteda, taibin mudafu ileyhi, makbulun kulunun haberi, tevbetuhu evet bu makbulunun makbul ismi faal. Bu dedik ya bina-i mechulün amelini yapar. Bina-i mechul evet naibe faal ona gelir. Tevbetuhu onun naibe faal oluyor. Hu mudafu ileyhi oluyor. Bak burada ne yapmıştır? Amel yapmıştır. Demek ki makbulun amil oldu. Ref ameli yaptı. Evet. Ve rabi'u dördüncüsü ise es-sifetül müşebbehetu sifeti müşebbehe. Evet. O da ne yapar? Fiilin amelini yapar. Fehiye bu sifetül müşebbehe. Eyden evet. Eyden yani ismu mef'ul gibi, ismu fail gibi o evet o da ta'melu amele fi'liha. Evet o da fiilinin amelini yapar. Onun fiili ne? Fiili lazimi. Değil mi? Fiili laziminin amelini yapar. Fehiye bu sıfatül müşebbehe eyden evet. Eyden bak bu eyden mef'ulu muttaktır. Bir mahzuf bir fiilin mef'ulu mutlak olur. Yani ade eyden. Evet. Fehiye eyden ta'melu amele fi'liha. Aynı ismu faal, ismu mef'ul gibi fiilinin amelini yapar. Fiili laziminin amelini nasıl fiili lazimi amel yapıyordu? Sıfat-ı müşebbeh de aynısı. Nahu misalı el ibadetu hasenun sevabuha. El ibadetu ibadet hasenun güzeldir. Sevabuha neyi? Hayrı, sevabı güzeldir. El ibadetu mübteda, hasenun onun haberi, sevabuha hasenuya ne yapıyoruz? Fail yapıyoruz. Ha mudafu ileyhi. Bak burada hasen sıfatı müşebbeh evet fiilinin amelini yapmıştır. Vel ma'siyetu günah ise kabihun çirkindir. Azabuha evet azabı çirkindir, kötüdür. Vel ma'siyetu mübteda. Kabihun onun haberi, azabuha evet kabihunun sıfatı müşebbehenin faali oluyor. Ha mudafu ileyhi oluyor. İşte kabih evet ne yapmıştır? Sıfatı müşebbehtir. Fiilinin amelini yapmıştır. Vel hamisu beşincisi ise amile simaile kıyasilerden ismi tafdil, ismi tafdildir. Fehuve bu ismi tafdil eyden ismi faal, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbeh gibi ya'melu amele fi'lihi o da fiilin amelini, kendi fiilinin amelini yapar. Misalı nahu ma min raculin ahsene fihil hilmu minhu fil alimi. Bak ma min raculin yoktur yani bir adamda evet ehsene daha güzel olsun fihi o adamda el hilmu halimlik yani aklı selimlik Evet. Fil alimi, alimden daha güzeli yok. Yani alimde hilim, evet, aklı selimlik hiç bir kimse de bulmaz, alimindeki gibi değildir. Evet. Bak burada ahsen ef'alu tafdildir. Evet. Ne yapmış? El hilmu onun faali olmuş. Burada ef'alu tafdilimiz neyle kullanılmış? Min ile kullanılmış. Ahsene fihil hilmu minhu fil alimi. Çünkü ef'alu tafdilin kullanımları var. İdafe ile olur, eliflamla olur, minle olur. Burada minle gelmiş. Evet. Ve sadisu, ilerideki kitaplarda daha detaylı bir şekilde ef'alu tafdil konusunu göreceğiz Allah'ın izniyle. Şimdilik sadece ef'alu tafdil fiilin amelini yaptığını bilelim. Evet. Ve sadisu, altıncısı ise amil kıyasilerden o 9 tane amil vardı. El mazdaru masdardır. Fehuve bu masdar eyden diğer amiller gibi, amili kıyaslar gibi ismi faal, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbe ya'melu amele fiilihi, fiilin amelini yapar. Nahu yuhibbullahu teala, evet, yuhibbullahu teala, Allahu Teala sever. İ'taen lehu abdehu verilmesini, kuluna verilmesini, o fakir olan kuluna verilmesi, bir dirhem verilmesini sever. Evet. Yani bir muhtaç birisine insan tasaddukta bulunsa Allah o fiilini sever. Evet. O fiil, ne? Verme fiilini sever. Bak burada evet şöyle terkip yapalım. Yuhibbu fiil, Allah faal, taala dedik. Ya sifete yapabiliriz, cümle mu'taride de yapabiliriz. İ'taen masdar, bak bu masdar, evet, i'taen, evet, i'taen abduhu, evet, fakire abduhu, evet, faili olur. Fakiren birinci mef'ul, dirhemen ikinci mef'ul olmuştur. Bak fiilin amelini yaptı. Evet, iki mef'ul geliyor çünkü. Bu i'ta, i'taen, evet, kendi fiilini amelini yaptığı için burada raf amelini yapmış, abduhu merfu yapmış, kendine faal yapmış. Fakiren birinci mef'ul, dirhemen ikinci mef'ul yapmıştır. Ve sabi'u, yedincisi ise el ismül mudafu, mudaf olan isim. Mudaf olan isim de o da fiilin, yani o da amildir. Yani o amili kıyasilerden yedincisi o mudaf olan isim. Bak mudaf olan isim de bak idafe çünkü ismin özelliklerindendir. Değil mi? Fiiller idafe edilmez. İdafe edilen isimdir. Onun için dedi ve sabiu el ismül mudafu. Mudaf olan isim de ne olmuştur?
Evet. Mudaf olan isim de fehuve. Bu mudaf olan isim ya'melül cerre cer amelini yapar. Bak amildir. O da cer ameli yaptı. Ne gibi nahu? İbadetullahi. Bak ibadet mudaf, bir ismi mudaftır. Allah'a idafe edilmiş. Bu Allah'ı cer yapmıştır. Bak aynı zamanda ibadetu mübteda kelimesi değil mi? Hayrun onu ne olur? Haberi olur. İbadetullahi Teala hayrun. Evet. Allahu Teala'nın ibadeti hayırdır. Değil mi? Bak ibadetu mübteda, Allah'ı mudaf ileyh, bir de aynı zamanda dedik hayrun onun haberi. Bu ibadetün ismi mudaftır. Allah'ı cer yapmıştır. Ve thaminu. Evet. Sekizincisi ise amili kıyasilerden el ismül mübhemu. Mübhem olan isim. Mübhem olan isim. Evet. O da nesb alameti yapar. Ethaminu sekizinci el ismül mübhemu. Mübhem olan isim ettammu. Tam olan, hem mübhem hem tam olan. Bak tamlığı neyden anlaşılıyor? Mesela şimdi eşiründen misal getireceğiz. Tamlığı tenvinle olur. Tenvin diyorum. Nunla oluşmuş. Zaten tam ya idafeyle olur bir ismi tam olması için. Evet. Ya tam o kelimenin tam olması olabilmesi için ya idafeyle tamamlanır ya da tenvinle ya da nun ile. Bak burada nun ile ne olmuştur? Evet. Burada nun ile tamlanmıştır. Mübheptir, belli değil. Yani 20 sayı belli. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20'ye kadar sayı belli. Ama 20 ne olduğu belli değil. 20 ne? Evet. O belli değil. Onun için dedi bak şimdi ve thaminu el ismül mübhemu, evet, et tammu. Bak bu mübhem de ismin sıfatı olur. Tam da sıfatın ba'da sıfat olur. Her ikisi de isme sıfat olur. Fehuve bu ismi mübhem ya'melu nasbe, nasb alameti yapar. O da nasb yapar. Nasb amelini yapar. Nahu et-teravihu işrune. Bak teravih, bak et-teravihu işrune. Bak teravih 20'dir. 20 nedir? Rek'aten. Bu rek'aten temiz oldu. İşrune. Teravihu mübteda, işrune raf'si vav ile, çünkü cem' değil. Değil mi? Cem'en mülhakatlarından, cem-i müzekkere salimin mülhakatlarındandır. İleriki, daha önceki, yani ileriki dönemlerde onları okuyacağız Allah'ın izniyle. Şimdi sadece bunu böyle bilelim. İşrune cem' değildir. Cem'e ilhak edilmiştir. Raf'asi vav ile, lafzal merfu raf'asi vav ile teravihunun haberi oluyor. Ve tasi'u, sonuncusu.
Bak bir de işrune mübhemdir dedik. Değil mi? İşrune mübhem. Ha, rek'aten. Bak bu rek'ati ne yapmış? Temiz olmuş ama nasb yapmış. Bu rek'ati nasb yapan odur. Ve tasi'u. Dokuzuncu amil, son amili kıyasilerden ma'nel fi'li. Yani ismu fiil. Ma'na fiil yani ismu fiil. Ey yani nasıl ismu fiil? Kullu lafzin. O bütün o lafızlar ki yufhemu anlaşılır minhu o lafızdan ma'nel fiili, fiilin manası anlaşılıyorsa o da amel yapar. Yani ismu fiiller fiilin manası ondan anlaşılıyor. Ne gibi? Heyhatel müznibu. Bak heyhate. Heyhate dedin mi manası ne? Ba'ude. Bak fiilin manası ondan anlaşılıyor. Değil mi? Heyhatel müznibu. Bak bu heyhate ismu fiil diyeceğiz. El müznibu onun nesi olur? Onun faili olur. Değil mi? Fiil yaptı. Fiilin amelini yaptı. Ve teraki zenben. Bak ve teraki zenben. Bu zenben ne olur? Faili evet. Müstetir. Zenben mef'ul. Fiilin amelini yapmıştır. Ve nahu ma fi dünya rahatun. Ma fi dünya rahatun. Dünyada rahatlık yok. Bak buradan ma fi dünya caru mecrur nefiye itimat etmiş. Evet. Yani çünkü hasele ya mana fiili var bunlar. Fiil manası var bu fi dünya caru mecrurlerde. Çünkü ya haseleye ya hasülüne taluk ediyoruz. Rahatun onun faili oluyor mecazen, fiilin faili hakikaten. Evet. Ve nahu yenbeği lil alimi en yekune Muhammediyen hulukuhu. Burada bak yenbeği gereklidir. Lil alimi alim için ne gereklidir? En yekune olsun Muhammediyen hulukuhu, ahlakı Muhammed aleyhissalatu vesselamın ahlakı gibi ahlaklanması lazım. Bak burada Muhammediyen ismi mansuptur. Hulukuhu ne yapmıştır? Raf yapmıştır. O da fiilin amelini yapmış. Evet. Bitirelim. İkinci baba gelelim. Vel ma'neviyyu ithnani. Şimdi amili kıyası bitti. Amili kıyasiler bitti. Evet. Şimdi iki tane de amili manevi okuduk mu 60 avamilimiz bitirmiş oluyoruz. Vel maneviyyu ithnani. Amili manevi bak isterse semai isterse kıyasi amiller bunlar lafzıydı. Lafzı ne demekti? Dilin bir payı yani dille okunabiliyordu. Dille okunana lafzı denilir. Telaffuz ediliyor onlarla. Manevi ise dille okunmayana manevi diyoruz. Vel maneviyyü ithnani. Bak. Vel maneviyyü ithnani. Manevi mübteda, ithnani onun haberi oldu. Değil mi?
El evvelu, birincisi dedik iki tane var. Birinci amil, amili manevi rafi'ül mübtedai vel haberi. Mübteda ve haberini raf eden amiller amili manevidir. Bunu unutmayalım. Yani mübteda ve haberin amilleri amili manevidir. Manevi olan bir amildir. Çünkü Zeydün kaimin diyorsun. Merfu'turlar. Niye? Amilleri manevidir. Dilin herhangi bir telaffuzu yok. Nahu Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed bak lafzı mübteda, lafzan merfu, raf'ası damme. Niye? Amil var. Bir manevi yani amildir. Evet. Resulullahi, bu Resulü o mübteda lafzal merfu raf'ası damme haber olur mübtedaya Muhammed'e. Evet. Allah'ı mudafu ileyhi olur. Bak burada Resulü amili manevidir. Esah görüşe göre bu. Ve thani, ikinci amili manevi rafi'ül fi'lil mudari'i. Fi'li mudari'i raf eden marfu'luğu da yansuru, yedribu mesela bu fi'li mudari eğer navasıf ve cevazımlardan hali oldu mu o marfu olur. İşte o marfu'luğu amili manevi değil mi? Ve thani, ikinci amili manevi rafi'il fi'l mudari'i, fi'l mudari raf eden o da amili manevidir. Nahu yerhamullahu teala et-taibe. Yerhamu, bak yerhamu diyoruz bak. Yerhamu sonu ötre yapıyoruz. Merfu okuyoruz. Niçin? Orada amili manevi var. Amili manevi onu raf yapmıştır. Allah onun faili, Teala, evet, cümle mu'taride diyelim. Et-taibe onun mef'ulü olur. Burada amili manevi fiili mudari'i raf etmiştir. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Allah'a emanet olun.